Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor. Ben eski bir telsiz zabitiyim. Beraattin abimizin cihaz son bana yolladığı cihaz yapısını biraz beraber inceleyelim dedim. Anladığım kadarıyla long wire anten attığını söylemiş. Balonunu bana söyledi. Tam olarak kaça kaç balon olduğunu anlayamadım ama antenden anlaşıldığı kadarıyla 1'e 1 değil yani. Dipol değil. Bu cihaz Marine 710 tipi. Bu cihazdan kullandım. Bu numaratörle, yani hiçbir amatör sorunu da yok şu cihazı da üstüne koyduktan sonra. Yalnız cihazın 200-250 watt bastığını garanti ederim. Burada da sandalyeyi güzel kullanmışsın Beraattin abi. Bunun arasına herhalde trafo, LED trafosunu görüyor gibiyim yani. LED trafosunu koymuş. 7092 gibi bir frekanslarda, 7000 yani o frekanslarda çıkış yapıyor. Türk istasyonlarıyla muhabere yapıyor ve faal, yani genelde Türk istasyonları akşam saat 20 civarında bu frekanslardan çıkış yaparlar. 3.5 MHz'te benim antenim uygun değil. O yüzden ben pek çıkış yapmıyorum bu frekanslarda. Beraattin abi o saatlerde devrede olduğunu söyledi. Tabii onun da cihaz yapısını bakın burada herhalde tıraş veya bir telsizle ilgili bir yerde. Bu onun anteni. Gördüğüm kadarıyla bir long wire yani var. End fed diyelim. Bu da Beraattin abimizin resmi. Kendisi Beşiktaşlıdır zaten. Bakın arkadaki Beşiktaş'ın hastasıdır. Bana Kenwood TS50'yi satan ve gerçekten memnun kaldım. Ben de sattım. Çağrı işareti Tango Alfa 3 Papa Alfa. Baretta olarak bilinir halk bandında. Yani Baretta derseniz Beraettin Pamuk Çanakkale'den çıkış yapıyor abimiz. İyi bir kişidir. Yani benim beğendiğim, ilgiyle izlediğim bir arkadaşımız, abimizdir. Tabii ben onu yani 5-6 yıldır, yani cihaz satın aldığımdan beri tanıyorum. Bu arada onun anten yapısını bir daha inceleyelim. Gördüğüm kadarıyla burada end fed bir tane anten var. Peki bu end fed anten nerede kullanılır? Orta ile kısa dalga arası kullanılır. Neden bunu kullanıyor Beraattin abi diye bana sorarsanız o da bunu biliyor tabii ki. Unun balon yapmış büyük ihtimalle. Yani yüksek balon yapıldı. Ondan sonra Orta uzun dalga yani 3.5 ile 7 MHz arasında en iyi çıkışı böyle bir telsiz anteniyle çıkış yapabilirsiniz. Neden böyle? Çünkü mesafe uzun. Orta dalga, orta ile kısa dalga arasında bir yerlerde kalmış. Yani ortanın bittiği, kısa dalganın yeni başladığı yerlerde anten sıkıntısı çektiği için bunu bu şekil gelmiş. Beraettin abinin dediğine göre etrafta bunu çamaşır teli olarak algılıyorlar. Ama Beraettin abinin tek bir büyük bir dezavantajı şu direklerin olması. Bir taraftan iyi, bu anten olayını şuraya koyabilmek için direklerin olması iyi. Ama şu anten direklerinin arasından hani telsiz dalgasını alması bir ihtimalle bu yüksek gerilim hattına da benziyor ama <clears throat> çok emin değilim. Yani gürültü aldığını düşünüyorum. Ama uzun dalgadan, daha doğrusu orta dalgadan konuştuğu için 3.5 ile 7 arasında çok büyük bir problem yapmayacağını düşünüyorum. Bu daha çok yüksek frekanslarda sıkıntı yapar. Bu tür yüksek frekanslarda daha çok sıkıntı yapar. Uzun orta dalga, kısa dalgada çok fazla da olmasa gene de etkileyeceğine inanıyorum bu elektrik hattının. Ama onun yapabilecek bir şeyi yok çünkü o da mecbur, bir ara kendisi de söylemişti bana. Benim yer darlığım var. Zaten TS50'yi o yüzden satmıştı. Burada hani görünmeyen bir çamaşır teli gibi bir sistem yapmış. Benim gördüğüm kadarıyla. Yani hayırlısı olsun. Dediğim gibi ben bu cihazı daha önce kullandım. Yani o TS710 cihazı kullandım ve gerçekten şu TS 710'u M710 ICOM'un cihazı. Bunda GPS girişleri de vardır arkasında. Şu cihazda da zaten amatör frekanslara istediği gibi alma ve göndermeyi ayarlayabiliyor. Yani M710'u bir nevi amatör cihaz haline getirmiş. Ama şunu söyleyeyim, bu cihazlar problemsizdir. Neden problemsizdir? Şöyle söyleyeyim size. Amarin cihaz olduğu için daha dayanıklı üretilirler.
Yani sarsıntıya, işte içine nem almasına daha iyi üretirler. O yüzden boyutları normal cihazlara göre daha büyüktür, devdir yani. İçindeki filtre devreleri daha iyidir. GMDSS için yapılmış bunlar. Aslında dediğim gibi enlem boylam göndermeye yarayan bir bölümü de var. O yüzden biraz büyük. 200 watt'ın üstünde çıkış yapar. 150 watt dese de 200 watt yani peaklerde şey yapar. İyi yani bir şekilde çıkış yapar. Diyeceğim güzel bir cihaz. Hayırlısı olsun. Böyle gider tabii ki. Daha iyi belki o da değiştirebilir ama şimdilik böyle çıkış yapması gayet güzel. Hayırlısı olsun Beraettin abi. Bana yolladığın resimler için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Seni de tanıtmış olalım buraya.